Evet arkadaşlar, bugün gece pazarı açıyoruz. Şu gece pazarına bir bakın. Ne kadar kötü. Neyse. Açık mavilerden başlıyorum. Evet, çok kötü geldi. Evet, koyu mavilerden. O flashlar böyle yağıyor. İnşallah yani mordan iyi bir şey verir de Vandal Yok Phantom. Ya Phantom'um da yok aslında. Alabilir miyim bilmiyorum. Bir indirimine bakayım. Oo, indirimine bak. Alırım. Bıçaktan güzel bir şey ver. Ya bu ne ya? Ya daha çok bu İyon Phantom'ı alırım. Güzel yani, güzele benziyor. Ama indirimi de 41. Bir de zaten bir tane 475 VP alsam yani yetiyor. Çünkü 683 VP artmıştı. Toplayınca zaten geçiyor. Yani o kadar. Ben Şerif'i bekliyordum da Şerif gelmedi. Mağazaya da baktım. Ya Seri Tetik Odin zaten Odin kullanmıyorum. Ya Kaplan Phantom zaten kötü. Geliştirilmiyor. Şuna bak. Ya zamanın kökeni. Sırf bu gece pazarını beklemek için saat yani 3'e kadar bekledim ve saat 3. Şimdi İyon Phantom'ı alacağım. Para yatırıp. Bekleyin. Arkadaşlar VP'yi aldım. Şimdi satın alacağız. Hemen giriyoruz. Kopyalamıştım önceden. Evet, aldık. Hem 475 VP. Aynen. Yetiyor. 100 VP falan da artıyor yani. Aldık. Ben
Karşılaşma bulundu.
Arkadaşlar burada geliştiriyorum ve denemeye tam gaza giriyorum. O kadar. Bu sefer de normal oynayalım.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Arkadaşlar ben normalde Jett main'im ama Neon, böyle Neon'u da çok seviyorum. Yani movement'larım falan iyi. Ya Neon mu oynasam, Jett mi oynasam böyle bir kafam karışıyor. Ben de çok Jett oynasam. Neyse en azından aldık yani. Baba, şeyi de Sage'e de 106 vurmuşum. Aa, Phantom oynuyorduk değil mi? Bu arada çok iyi. Şu şeyde bir tane tutuşun sağ altta böyle kredi var ya, kredinin sol üstünde böyle ateş ettikçe bir şey var, dönüyor. Çok güzel. Mesela o çok iyiymiş. Ben onu çok sevdim. Böyle çekerken bir de geliştiriliyor ya böyle. Garip. Güzel ama. Ben aşağı... Ne oluyor şu an? Smoke atıyor ya, hiçbir şey belli olmuyor. Smoke bir gitsin. Ya vallahi. Exo'yu alırken çok güzel şeyi de almıştım. Bence çok güzel. Shift'te yürürken böyle elini bırakıyor ya. Ben çok seviyorum.
Oğlum. Ne oluyor lan? Evet, bu arada oynatıyor. Baksana şuna. Ah bu. Ya hep beni buluyorlar. Ya biliyordum, 140 vurmuşum Reyna ya.